Justin Gaethje, Max Holloway'in intikamını almaya kararlı. Gaethje'ye göre tablo şu şekilde. Kendisi Rafael Fiziev ve Paddy Pimblett'ı mağlup etti. Dustin Poirier Benoit Saint-Denis'i bitirdi. Buna karşılık Max Holloway ise Ilia Topuria'ya kaybetti. Bu sonuçlarla birlikte skorun üç bir olduğunu savunan Gaethje, Holloway'in intikamını alabilecek kişinin bizzat kendi kaderi olduğunu vurguluyor. Öte yandan temsilcimiz Rafael Fiziev yaklaşık yedi aylık aranın ardından U F C üç yüz yirmi beş gecesinde yeniden kafese giriyor. Adeta bir Muay Thai karşılaşması andırması beklenen bu mücadelede Fiziev'in rakibi organizasyonun en keskin strikerlarından biri olarak gösterilen Mauricio Ruffy. Geçtiğimiz yılın en iyi nakavtları listesinde Mauricio Ruffy'ye birinci sıradan yer vermiştik. Her iki dövüşçü de hafif siklet sıralamasında üst basamaklara tırmanmak istiyor ve bu maç kariyerleri açısından kritik bir sınav niteliği taşıyor. Son olarak welter sikletin tartışmasız şampiyonu Islam Makhachev cephesine bakacağız. Koçu Javier Mendez'e göre Makhachev emekli olmadan önce kemerini iki ya da üç kez savunabilir. Olası rakipler arasında Kamaru Usman ve yükselişiyle dikkat çeken Michael Morales'in isimleri öne çıkıyor. Saymış olduğum tüm bu konu başlıklarını mercek altına almadan önce içerik oluşturmamdaki motivasyonum için videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız benim için çok önemli. Hazırsanız arkanıza yaslanın. RingCage anlatıyor. Geçtiğimiz hafta sonu Justin Gaethje underdog, yani kazanma ihtimali düşük görülen Paddy Pimblett karşılaşmasında beş roundun dördünü lehine yazdırarak kariyerinde ikinci kez geçici kemeri beline geçiren ilk isim oldu. Maç öncesinde verdiği röportajda iki bin yirmi yılında U F C'nin planlarını bozmuştum. Tony Ferguson'ı yenmiş, Habib'in rakibi ben olmuştum. Bugün yine planların içinde yokum ama bu tabloyu bozacak kişi bir kez daha benim sözlerini kullanmıştı ve söylediğini birebir kafese yansıttı. otuz yedi yaşına gelmesine rağmen hala ne kadar ağır bir taş olduğunu, saygının hala kendisine ait olması gerektiğini tüm dünyaya kanıtladı. Organizasyonun ciddi yatırım yaptığı otuz bir yaşındaki Paddy Pimblett'ı iki kez knockdown etti, yerde ağır vuruşlar gönderdi. Rakibinin beş takedown denemesinin tamamını savuştururken kendi üç girişiminin tamamında başarı sağladı. Buna rağmen karşılaşmayı kaybetmiş olsa bile geceyi unutulmaz kılan isimlerden biri son ana kadar pes etmeyen Paddy Pimblett oldu. Büyük ihtimalle Justin Gaethje'nin karşısında bu kadar sert darbeler alan başka bir dövüşçü üçüncü roundu göremezdi. Paddy sürekli bir çıkış yolu aradı ancak oyun planı konusunda ciddi sorunlar yaşadı. Justin Gaethje gibi elit bir striker karşısında Max Holloway ya da Ilia Topuria seviyesinde değilseniz vuruş mesafesinde kalamazsınız. Özellikle sizi bu noktaya kadar getiren tehlikeli jiu-jitsu'nuzu kardiyonuz tükenmişken ve vücutlar ter içindeyken devreye sokmaya çalışmanız rakibiniz için adeta altın tepside sunulmuş bir fırsata dönüşür. Böyle bir senaryoda maç sonunda hastanede bitirmek ise kaçınılmaz hale geliyor. Nitekim karşılaşmadan galip ayrılıp geçici kemeri beline takan Justin Gaethje büyük bir sürpriz yaşanmadığı takdirde Ilia Topuria'nın sıradaki rakibi oldu. Topuria ise maçın ardından yine kendine has sert üslubuyla şu sözleri sarf etti. Küçük sosis, yapman gereken tek şey otuz sekiz yaşında bir adamı yenmekti. Hayatının en büyük maaşını kaybettin. Kazansaydın zengin olacaktın. Justin, söyleyebileceğim tek şey tebrikler. Sana hazırlanmanı söylemek isterdim ama ne olursa olsun işin bitti. Açık konuşmak gerekirse Ilia Topuria'nın bu eşleşmede her iki ismi de tabiri caizse çiğ çiğ yiyeceği yönündeki kanaatim Topuria'nın tek başına sergilediği performanslardan değil, Justin Gaethje Paddy Pimblett karşılaşmasında her iki dövüşçünün de ortaya koyduğu performans üzerinden oluştu. Justin Gaethje bunun farkında olacak ki tamamen koçunun hazırladığı oyun planına kendini teslim etmiş durumda. Şahsi görüşüm bu eşleşmenin Charles Oliveira maçından çok da farklı olmayacağı, hatta bazı yönleriyle daha ölümcül bir senaryoya evrileceği yönünde. Ilia Topuria kafa hareketleri, zamanlaması, gerektiğinde yer oyununu devreye sokma becerisi ve karşılaşma öncesi rakip analizleriyle bu sikletin açık ara en komple dövüşçüsü konumunda. Onun için en ciddi test şüphesiz Arman Tsarukyan. Ancak bu konunun derin detaylarıyla sizleri daha fazla yormak istemiyorum. Umarım Justin Gaethje'nin ekibi Topuria karşılaşması için gerçekten etkili bir oyun planı ortaya koyar, biz de M M A severler olarak unutulmaz bir mücadeleye tanıklık ederiz. Fakat şu gerçeği de görmezden gelmemek gerekir. Justin'in kendisine en çok güvendiği alan vuruşlar. Kafanızda daha net bir profil oluşması adına Charles Oliveira ve Max Holloway karşısında knockdown olduğunu, buna karşın Topuria'nın her iki ismi de knockout ettiğini hatırlatmakta fayda var. Elbette M M A matematik değildir. Burada iki artı iki her zaman dört etmez. Gözünüzü kırptığınız bir anda nereden geldiğini bile göremediğiniz tek bir darbe tüm dengeleri alt üst edebilir. Ancak burada yaptığımız şey tamamen analiz ve elimizdeki veriler üzerinden tabloyu okumak. İlerleyen süreçteki yaşanacak gelişmeler doğrultusunda daha kolektif ve detaylı bir video hazırlayacağımı belirterek temsilcimiz Rafael Fiziev'in kariyeri adına son derece kritik öneme sahip Mauricio Ruffy karşılaşmasıyla sözlerime devam ediyorum. Biraz Ataman'ın bu karşılaşmaya nasıl geldiğine odaklanalım. Fiziev aslında organizasyona iyi bir başlangıç yapamamıştı. Yenilgisiz katıldığı U F C'deki ilk maçında Magomed Mustafayev'e karşı profesyonel kariyerinde ilk ve son kez nakavt oldu. Ancak bu mağlubiyetin ardından birbirini takip eden dört yıl içinde altı maç üst üste kazandı ve bu galibiyetlerin üçünde rakiplerini bitirmeyi başardı. Bu süreçte kemer için önemli bir aday olarak görülmeye başlamıştı ve U F C kendisini uzun yıllardır ilk beş basamakta yer alan Justin Gaethje ile karşı karşıya getirdi. Tam anlamıyla bir striking düellosu izlediğimiz üç roundda bir hakem maçı berabere puanladı, iki hakem yirmi dokuz yirmi sekizlik skorlarla galibiyeti Justin Gaethje lehine tayin etti. Kaybetmesine rağmen maç sonrası konuşulanlar oldukça pozitifti. Fiziev elit bir striker profili çizmiş, Gaethje gibi uzun yıllardır sikletin en rekabetçi isimlerinden birine ciddi zorluklar yaşatmıştı. Aynı yılın Ekim ayında yer oyunu ile ön plana çıkan Mateusz Gamrot ile karşılaştı. Karşılaşmayı gayet iyi götürüyordu ancak maçın ikinci roundunda rakibine attığı orta tekme sonrası ağır bir sakatlık yaşadı ve tam bir buçuk yıl kafesten uzak kaldı. U F C üç yüz on üçte Justin Gaethje ile Dan Hooker arasında gerçekleşmesi planlanan maç öncesinde Dan Hooker sakatlandı ve karşılaşmadan çekildi. Maça yalnızca on gün kalmıştı ve gelen teklifi kabul eden tek isim Rafael Fiziev oldu. Kariyer planlaması adına belki yanlış bir hamleydi ancak rövanşı bu kadar kısa süre kala kabul etmesi büyük bir saygı topladı. İlk maça kıyasla hızında ve keskinliğinde gözle görülür bir düşüş vardı ve roundlar ilerledikçe kardiyosunda önemli açıklar verdi. Bunun başlıca sebepleri hem sakatlık dönüşü hem de short notice faktörüydü. Nitekim karşılaşma üç hakemin de yirmi dokuz yirmi sekiz puanlamasıyla Justin Gaethje lehine sonuçlandı. Bu mağlubiyet Fiziev'in kariyeri açısından büyük bir yıkımdı. Bu dönem kemer için aday gösterilen Ataman bu sonuçla birlikte üst üste üçüncü mağlubiyetini almış oldu.
Bir çıkış yolu ararken U F C ilk kez kardeş ülke Azerbaycan'da bir etkinlik düzenleneceğini duyurdu. Azerbaycan'ın en görkemli temsilcisi elbette bu gecede yerini alacaktı. Rakibi Ignacio Bahamondes çıktığı son üç maçta da rakiplerini ilk roundda bitirmiş, genç ve fazlasıyla aç bir isimdi. Fiziev aralarında on sekiz santimlik dev bir boy farkı olmasına rağmen kayda değer vuruşlarda altmış ikiye ellilik üstünlük kurdu. üç roundun tamamında baskın bir performans sergileyen Ataman, underdog olarak çıktığı maçı domine ederek kazandı. Belki de kemer adayları arasına adını yeniden yazdırabilmek için Charles Oliveira ile Rio kartının ana maçında eşleşti. Ancak kariyerinin tam çıkışa geçeceği bir dönemde daha yine bir sakatlık peşini bırakmadı. Sakatlıktan dönen Ataman, kendisi gibi son derece keskin bir striker olan Mauricio Ruffy ile pazar sabahı kozlarını paylaşacak. Ruffy U F C'de çıktığı üç maçı da kazanmıştı. Ancak Benoit Saint-Denis karşısında pes ettirilerek önemli bir yara aldı. Fiziev'in yüzde yetmiş ikilik takedown başarı oranına karşılık U F C kariyerinde rakibini yere alma girişimi olmadı. Hazinesini yalnızca Muay Thai ile sınırlamamış, Combat Sambo, güreş gibi önemli alanlarda da kendini geliştirmiş olan Azerbaycanlı dövüşçümüzün Mauricio Ruffy karşısında da stilini karıştıracağını ve hakem kararına giden maçtan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Son olarak Kasım ayından bu yana belirsizliğini koruyan Islam Makhachev'in sıradaki olası rakiplerine değinelim. Hafif siklet kemerinin ardından welter siklet kemerini de beline takan çifte şampiyon, mirası adına kendinden emin adımlarla ilerlemek istiyor. Artık otuz dört yaşında ve videonun başında da belirttiğim üzere bir sürpriz çıkmazsa kendisini kafeste en fazla iki ya da üç kez daha izleyeceğiz. İlk kemer koruması için şu an iki muhtemel rakip ön plana çıkıyor. Bunlardan biri Michael Morales, diğeri ise Kamaru Usman. Carlos Prates, Shavkat Rakhmonov ve Ian Garry gibi sikletin üst basamaklarındaki isimlerin title shot alabilmeleri için organizasyon tarafından bir contender maçına daha çıkmaları isteniyor. Bunun arkasındaki en büyük neden ise Islam Makhachev'in sergilediği üst düzey ve dominant performanslar. Konuşulan isimler arasındaki Kamaru Usman, İslam'ın grappling'ine belli ölçüde karşılık verebilecek bir profil. Hamzat karşısında sergilediği performans bunun net bir örneği. Şahsi düşüncem Usman'ın geçmişte başardıkları ve her iki dövüşçünün de menajerinin Ali Abdülaziz olması sebebiyle bir title shot alabileceği yönünde. Ancak ben bu eşleşmenin kesinlikle hak edilmediğini, ateş hattına dönmüş welter siklette planlanabilecek en kötü maç olduğunu düşünüyorum. Biraz önce saydığım isimler arasında Shavkat Rakhmonov hariç başarıya aç ve aktif pek çok dövüşçü varken bu yolun tercih edilmesi bana göre oldukça adaletsiz. Amaç pazarlama bile olsa Michael Morales eşleşmesinin çok daha fazla ilgi çekeceğini öngörüyorum. Adı geçmişken bir diğer kemer adayından da bahsedelim. Michael Morales son derece ağır ellere sahip, sürprizleri açık ve yenilgisiz bir dövüşçü. U F C'de çıktığı yedi maçın beşinde rakiplerini bitirdi ve bunların dördünü ilk roundda elde etti. Islam Makhachev'in Dağıstan'a gelmesine gerek yok. Yeterince üst seviyede sözlerini kullandığı Sean Brady'yi bitirmesi yalnızca üç dakikasını aldı. Henüz yirmi altı yaşında olan Morales'in ilerleyen dönemde welter siklet kemerini beline takacağını ve uzun bir süre bu kemeri koruyacağını düşünüyorum. Islam Makhachev ile olası eşleşmesinde Makhachev'i favori görsem de saydığım isimler arasında ona en fazla sorun çıkarabilecek dövüşçünün Morales olduğunu söyleyebilirim. Makhachev ve Morales maçının iki bin yirmi altı yılının başı için teklif edildiğini ancak ekibiyle birlikte Ramazan ayından sonra dövüşme kararı aldığını biliyoruz.
Özellikle Ramazan ayına yakın gelişmelerin hız kazanacağını düşünüyorum. Uzun zamandır hayalini kurduğumuz Ilia Topuria karşılaşması ise Matador'un Justin Gaethje ile Haziran ayında gerçekleşmesi muhtemel karşılaşma sebebiyle iki bin yirmi yedi yılında planlanabilir. Fakat önündeki en büyük engel zamanı değil, hangi siklette gerçekleşeceği. Umalım ki U F C gerekli anlaşmaları sağlar ve çifte şampiyonların tarihi karşılaşmasına tanıklık ederiz diyerek bugünlük sözlerimi noktalıyorum. dokuz ayı aşkın süredir belgesel ve analiz formatlı içeriklerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Amacım ilk günden bugüne kaliteye gözeterek farklı bir bakış açısı getirmek. Dilerseniz içerik oluşturmamdaki motivasyonum için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca görüşlerinizi yorumlarda belirtin ve birlikte tartışalım. Şimdilik kendinize iyi bakın, kafesin içinde kalın.